Evet. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Allah razı olsun. Sizler nasılsınız? Sağ olun, hoş geldiniz. Merhaba, sünnet. Hoş geldiniz. Aleykümselam. Merhaba. Hoş geldiniz. Şaban Bey, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Yaşayan Müslüman Bektaşi e, bugün başkanlığımızda, ülkemizde kabul etmekten büyük bir mutluluk duyduğumu ifade etmek isterim.
Faleminderit mirëseardhjen tuaj që si kryetar i Bektashive
Ve asırlarca İslam'ın o rahmet mesajını, barış mesajını Balkanlarda diri tutanlar e, yine aynı şekilde e, İslam'ın bu irfan yorumu diyebileceğimiz e, Müslüman Bektaşi dervişlerin çok büyük katkısı olmuştur.
Këtë mesazhin e paqes dhe dashurisë mes ndryshimeve të njëri tjetrit. Sorarsanız bu bizim için önemli bir gündür. Reşat çok önemli bir rol oynamıştır.
Them që kudo në çdo vend ne të krijojmë bashkësitë islame, të cilat jenë ato.
Kur'an-ı Kerim'i e, mukaddes kitap olarak, rehber olarak kabul eden bir topluluğu İslam'ın dışında göstermek mümkün olur mu? Bunlar tamamen ideolojik geçici heveslerden ibaret.
Xhamia e Tiranës, Ethem Beu është me Bektashi, i cili ka dhënë ndihmesën në ndërtimin e kësaj xhamie.
Hmm. Burada ben de duvara asmak için bir levha hediye etmek istiyorum.
Edhe unë për një kaligrafi për mur.
Po, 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 dua.
Evet.
Po, faleminderit, ju paçi me jetë, Zoti.